Peygambere Siper. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Uhud muharebesinde Allah'ın Resulü'nün etrafındaki savaşçılar hezimete maruz kalmışlardı. Fakat Ebû Talha radıyallahu anh Peygamber aleyhisselamın önünde kalkanıyla kendisini korumaya devam ediyordu. Ebû Talha usta bir atıcıydı. Oku yaydan şiddetli bir şekilde fırlatırdı. O gün elinde iki veya üç yay kırılmıştı. Oradan elinde bir ok torbasıyla bir adam geçiyordu. Allah'ın Resulü o torbayı Ebû Talha'ya açıp ver diye emretti. O esnada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem harbin seyrini görmek için kalkmıştı. Ebû Talha radıyallahu anh, anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü, yerinde dur, düşmanın oklarından biri isabet edebilir, arkamda dur ki göğsüm sana siper olsun diyordu. Bu sırada iki veya üç defa Ebû Talha'nın kılıcı elinden düşmüştü.